Aksa Süper Lig'de haftanın önemli karşılaşmasında Merit Alsancak Yeşilova Çetinkaya'yı konuk ediyor. Play-out'tan uzaklaşmak isteyen iki takım üç sezon sonra Mustafa Hidayet e, Çağlar Stadı'nda karşı karşıya geliyor. üç sezon sonra Yeşilova sahasına dönüyor. Gerçekten uzun uğraşlar, uzun bekleyişler ve pırıl pırıl bir zemin. Yeşilova artık özlemine son verme noktasında. Maça başlayan taraf Çetinkaya. Geçtiğimiz haftayı kazanan iki takımın mücadelesi. Fidelis, yapılan orta, ceza içerisinde karambol, dönen vuruş, kaleci kendide kalıyor. Her iki takım da mutlak galibiyet istiyor. Yine topun arkasında Fidelis, vuruşu ve top ağlarda. Dakika yedi, üç sezon sonra Alsancak'ta ilk gol Fidelis'ten. Güzel bir free kick, sert bir vuruş ve top ağlarda. Yeşil beyazlı ekip bir sıfır önde. Savunmadan doldurulan uzun top. Billy savunmanın hatasını Billy affetmiyor. Dakika dokuz, Billy Osman izliyorsunuz. Kalecinin de önde oluşunu görüyor. Aşırtma vuruş, savunmanın ikramını gole çeviriyor ve skor iki sıfır. Yapılan orta vuruş, kaleci Kemal müthiş çıkarıyor. iki sıfırdan sonra Çetinkaya bırakmıyor. Yeşilova farkı artırmak istiyor. Kafa vuruşu ceza alanı içerisinde dışarı gidiyor. Sağ taraftan geliyor yeşil beyazlı ekip, yapılan orta arka direkte savunma araya girdi ve topu dışarı gönderdi. Yasin'e bu pozisyonda faul çalıyor hakem. Şimdi Çetinkaya hata, ceza içerisinde Agoha, vuruşu Kemal, atak devam ediyor. Çağlar, vuruş ve top ağlarda. Top ağlarda, kaleciden dönen topta takip eden Çağlar ve skoru iki bir yapıyor dakika otuz üç. Çetinkaya iki bire getiriyor. Merit Alsancak Yeşilova gol için bastırıyor. Ceza alanı içerisinde vuruş, kaleci Kani. Uzun bir taç atışı. Atak devam ediyor. Billy çevirdi. Arka direk. Atak devam ediyor. Cemal güzel bir vuruş ve top ağlarda. Cemal Yaşınses dakika otuz yedi izliyorsunuz. Güzel bir gole imza atıyor ve skor üç bir yapıyor. Çetinkaya'nın umutlarını söndürebilecek mi onu göreceğiz. Agoha üç birden sonra Çetinkaya atak geliştiriyor. Agoha ceza alanı içerisinde Agoha vuruşu arka direkte yine Çağlar. Yine Çağlar, skor üç iki oluyor.
Bırakmıyor Çetinkaya. Yine Çağlar'ın golüyle Merit Alsancak Yeşilova üç, Çetinkaya iki. Yine Çetinkaya geliyor. Yine Agoha. Agoha vuruşu ve top ağlarda. Agoha kırk beşinci dakikada skoru üç üçe getiriyor. Çetinkaya pes etmiyor. üç birden üç üçe geldi karşılaşma. Ve çalan düdük. İlk devrenin skoru üç üç. Muhteşem bir karşılaşma. Gol düellosu üç üçlük skor. İlk devrede çıkan altı gol. Bakalım ikinci devre goller devam edecek mi? Maça başlayan taraf Merit Alsancak Yeşilova. Cemal'la çıkıyor Yeşilova. Sol çapraza bir pas. İli savunma araya girdi. Yine hatalı bir pas. Kaleci atak devam ediyor. Biri ceza alanı üzerinde. Şimdi topla buluşan isim Selçuk ve skoru dört üç yapıyor. Çetinkaya bugün ikram gününde. İşte o ikramı da geri çevirmeyen Yeşilova hücum adamları, hücum adamları ve bu kez de Selçuk yeni takımında ilk golüne imzasını atıyor, dört üç. Cemal, kaleci Kani, hareket çok sert. Tedavi için çağırıyor Turgay Misk. Karşılıklı iki sert hareket ama darbe Cemal'a geldi. Oyun daha sonra başlıyor. Kart çıkmadı bu pozisyonda. Ceza alanı içerisinde yapılan orta, kafa vuruşu Kemal'da kaldı. Ki oyuncu arasında gergin dakikalar var. dört üç önde Merit Alsancak Yeşilova gol düellosu şeklinde geçen karşılaşmada çıkan iki sarı kart karşılıklı iki oyuncuya Turgay Misk tarafından. Yine Çetinkaya beraberliği arıyor. Agoha, Agoha sert vurdu, direğe vurdu ve taça gitti. Çok sert ve güzel bir vuruştu. Şimdi Yeşilova korner atışı kullanacak. Yapılan orta, ceza içerisi, arka direkte bomboş kafayı dışarı vuruyor Bayram. Yeşilova ataklarını devam ediyor. Yine ceza alanı içerisi, kaleci Kani atak devam ediyor derken penaltı noktasını gösteriyor Turgay Misk. Sarı kart çıkıyor Kani'ye ve kırmızı kart. Demek ki az önceki pozisyonda da Kani'ye sarı kart çıkmıştı ki çift sarıdan kırmızıyla oyun dışı kaldı. Penaltı atışını kullanan Mejdi skoru beş üç yapıyor. İzliyorsunuz, Mejdi beş üç yaptı skoru dakika doksanda. Yeşilova sahasına döndü. İlk maçında üç puanı hanesine yazmaya çok yakın. Yine sert bir hareket. Bu kez Yasin çift sarıdan kırmızı kartla oyun dışına gönderiliyor Turgay Misk tarafından. İtirazlar var kenar kulübede Yeşilova'nın. Çalan düdük Turgay Miskin. üç puan Yeşilova'nın ve Yeşilova Çetinkaya'nın dört puan üzerine çıkarak biraz daha derin nefes alıyor.